Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Dün size vaat ettiğim üzere bayram sabahı yapılacak, bayram günü yapılacak iki hadis-i şerif daha cübbeliahmethoca.tv adresine attık. Fakat bunları birbirine hatırlatalım, ihmal etmeyelim. Hayra delalet eden o hayrı yapan gibidir. Bir hadis-i şerifte buyruluyor. Men kâle, her kim La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve alâ kulli şeyin kadir. Bu zikir en büyük tevhiddir. Bunun yazısı sitede atılmıştır. Oradan da alabilirsiniz. Harekeli vaziyette. Bunu erba'miyet merra, 400 kere okursa yevmel id kable salah, bayram günü namazdan önce, yani sabah namazında imsaktan sonra başlanabilir. Sabah namazıyla bayram namazı arası okunur. Yetişiyor yani. 400 kere bunu okursa Allah-u Teala ona cennette 400 hizmetçi verir. Her kim bu zikri bayram namazından evvel yaparsa 400 köle azat etmiş sevabı alır. 400 köle azadı demek, yani bir köle azat eden o kölenin her uzvuna mukabil kendisinin her uzvu cehennemden azad olur. 400 köle bayram günü azadı. Şu anda zaten köle cariyelik yok ve bu sevap, azat etme sevabından mahrum kalıyoruz. Ama bu zikir 400 köle azadına denk. Ve Allah-u Teala melekleri görevlendirir. Kıyamet gününe kadar o kişi için cennette ağaçlar dikerler, şehirler bina ederler, kasırlar, köşkler imar ederler. Büyük bir zenginliktir. Bundan mahrum olmayalım bayram sabahı. Dehale fî külli kabrin elfu nurin. Her kabre 1000 nur girer. Düşün ki kaç milyar Müslüman ölüsü vardır. Adem Aleyhisselam'dan şimdikine kadar. Bu kadar Müslümanlar öldü. Her kabre 1000 tane nur girer. Bunda sevabı o adama gelir. Yani Sübhanallah ve hamdi demek mizanı bir tanesi dolduruyor. Göklerle yerler arasını dolduruyor. Bunu 300 kere ihlasla okumak lazım. Ölülere hediye. Adem babamızdan, atamızdan, Havva annemizden bugüne kadar bütün Müslümanların, sadece akraba değil, bütün Müslümanların ruhlarına hediye olursa 1000 nur girer her kabre. Kendi de öldüğü zaman bu kişi, onun da kabrine o daha bir şey okumadan 1000 tane nur da onun mezarına onunla birlikte girer. Yapayalnız kalacağımız günlerde bu zikirler bize nur olacak. Kabirde enis ve yoldaş olacak. Bayram deyip eğlenmeye, zevklenmeye bakmayalım.
Leysel id limen lebisel cedid. Bayram yeni elbise giyenlerin değil. İnnemel id limen emine minel ve'id. Bayram azaptan garanti alanların bayramıdır. Leysel id limen rakibel mataya. Bayram süslü bineklere binenlerin değil. İnnemel id limen terekel hataya. Bayram hataları terk edenlerin bayramıdır. Onun için zikirlerle, ibadetlerle, dualarla, ölülerimizi de unutmayarak. Yine böylece Enes radıyallahu teala anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem buyuruyorlar. Her kim bayram günü, bu namazdan önce şartı yok. Her kim bayram günü 300 kere Sübhanallah ve bihamdihi derse, zaten Sübhanallah ve bihamdihi günde 100 kere bile dese, kıyamete en eftal amelle gelir. Müslim hadis-i şerifi. Ve günah, denizlerin köpükleri kadar günahlar olsa affolur. Bu da Müslim hadis-i şerifi. Fakat bu hadis-i şerifte diyor ki bayram günü 300 kere okur da ve ehdâha lienvatil müslimin, Müslümanların ölülerinin ruhlarına hediye ederse. Bu çok önemli. Bayramdan ziyaret, kabirler bekler, hediye beklerler. Onların bayramı yok. Geceleri gündüzleri karışmış. Hediye bekliyorlar. Boğulurken imdat bağıran gibi dua bekliyorlar. Eşten, kardeşten, dosttan bir zikir, bir dua sevabı geldiği zaman feyda lehika dükâne habbe elimle dünya mafya. Dünya ve içindekilerden daha sevgili gelir onlara. Onlara araba var versen ne olacak? Bina bağışlasan ne olacak? Ancak sevap ulaşıyor. Ehl-i sünnet itikadına göre dirilerin ölülere hediye ettikleri Kur'an kıraatlerinin, zikirlerin, sadakelerin, sevapların bayramımız günahları terk ettiğimiz, mazlum Müslümanlar için dua ettiğimiz, zalimler için beddua ettiğimiz ve günahsız geçirmeyi umduğumuz önümüzdeki yıl için dualar ettiğimiz, yeniden Ramazan-ı Şerif'e kavuşmak ve hatta 6 ay Evliyaullah Ramazanımız kabul olsun diye dua ederlerdi.
Esas
Ondan sonra da yeni Ramazan'a kavuşmak için 6 ay dua ederlerdi. Seneyi hep Ramazan duasıyla geçirirlerdi. Bu vesileyle bayramlarınızı tekrar tebrik ediyorum. Tavsiye ettiğimiz zikirleri okumanızı ve bütün insanlara ulaştırmanızı ve böylece herkesten de sevaplarına ortak olmanızı istirham ediyoruz. Allah için duyurunuz. Allah Teala hayırlı muratlarınıza nail eylesin. Hepimizi de bu duayı ilhak eylesin. Amin.